Merhaba değerli arkadaşlar. Arduino eğitim video serimizin ikinci dersini çekmeye çalışacağız. İkinci dersimizde açık kaynak kodlu yazılımlar hakkında genel bilgi vermeye çalışacağız. Tabi açık kaynak kodlu yazılım dediğimiz zaman baktığımız zaman internet ortamında da birçok veya işte çeşitli tanımları bulabilirsiniz. Tabi bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman ya da hepsini bir göz gezdirdiğiniz zaman bu tanımların da hepsi de aslında aynı kapıya çıkmakta. Belki birkaç farklı tanım gelebilir. Hani bunlar belki birkaç farklı kelimeyle sizlere anlatılmış olabilir. Yani bizlere anlatılmış olabilir. Biz de tabii internet ortamında baktığımız araştırmalarla işte kaynak basılı kitaplar vesaire bunlara da baktığımız zaman aslında 3 aşağı 5 yukarı hepsi birbirine benzemektedir bu tanımlar. Açık kaynak kodlu yazılım dediğimiz zaman aslında kod kısmının paylaşılıp o kodu kullanan bir yazılımcının kendi kodlarını da üzerine ekleyip olan bir projeyi farklı bir projeye çevirmesidir aslında. Olayı Arduino'ya bağlamaya çalışırsak Arduino bir arkadaşlar açık kaynak kodlu mikro denetçi kartıdır aslında. Tabi siz Arduino ile oluşturduğunuz projeleri kod kısmını paylaştığınızda belki başka bir projeci ya da yazılımcı aynı kodların üstüne eklemeler yaparak belki daha çeşitli projeler geliştirilebilir değerli arkadaşlar. Açık kaynak kodlu yazılımların birkaç özelliğini sizlerle burada anlatmaya çalışalım. Açık kaynak kodlu yazılımlar genelde ücretsiz olan yazılımlardır değerli arkadaşlar. Kod kısmı açıktır. Değiştirebilirsiniz. Geliştirilebilir. Tabi güvenilir yazılımlardır baktığınız zaman da. Tabi kaynak kodu tüm yazılımcılar da ne yapabilir? Tabi değiştirip geliştirebildiğiniz için kod kısmını rahatlıkla görebilirsiniz. Daha sonra size işte eklemek istediğiniz birçok satır kodu ekleyip çeşitli projeler meydana getirebilirsiniz. Açık kaynak kodlu yazılımlara baktığınız zaman aklınıza ilk gelen Linux değerli arkadaşlar. Daha sonra Pardus Türk mühendislerin tasarlamış olduğu bir açık kaynak kodu işletim sistemidir değerli arkadaşlar. Baktığınız zaman bu da yaygınlaşmaktadır. İkinci dersimizde burada bitirelim değerli arkadaşlar. Üçüncü dersimizde de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.